Çok kıymetli izleyenlerim, bugün sizlere İcra İflas Kanunu 285. madde ve 286. maddeyi kısa, öz, hap bilgilerle sizlere izah edeceğim. Konkordato aslında borçların yeniden yapılandırması demektir. Vade konkordatosu veya tenzilat konkordatosu yapabilirsiniz. Vade konkordatosu aktifler pasiflerden fazla ise vade konkordatosu yapmanız gerekir. Aktifleriniz borçlarınızdan küçükse, öz kaynağınızı yitirmişse, yitirdiğiniz oran çerçevesinde tenzilat konkordatosu yapmak zorundasınız. Yerleşik kararlar çerçevesinde bakıldığında sayın mahkemeler borca batık olan şirketlerin faaliyetini yürütemeyeceğini ve borçlarını ödeyemeyeceğini kanaat getirerekten genelde borca batık şirketlerin kesin mühlete geçirmeden 3 aylık zaman diliminde iflasını vermektedir. Burada İcra İflas Kanunu 285. maddede konkordato kısaca borçlu herhangi bir borcunu vadesinde ödeyemediği veya ödeyememe tehlikesi varsa muhtemel bir iflastan kurtulmak için konkordato talep eder der. Akabinde borçlu alacaklıya vade ve tenzilat talep edebilir der. Mahkeme, sermaye şirketleri ve şahıs işletmeleri merkez adreslerin bulunduğu ticaret mahkemesine davayı açar. Dava açma şartlarının en önemli maddelerinden biri de İcra İflas Kanunu 286. maddesi ve bununla birlikte hazırlanmış ve yönetmelik halinde yayınlanan madde içeriklerin bulunmasını talep eder. İcra İflas Kanunu 286. maddesi ve yönetmeliğinde geçen bütün belge ve belgeler eksiksiz bulunmak zorundadır. Eksik olması halinde Sayın Mahkeme ek süre verir. Ek süre zarfında bu belgelerin tamamlanmasını talep eder. Eğer ki bu belgeler, eksik belgeler sunulmadığı takdirde mahkeme davayı reddeder. Bugün kısaca size konkordato nedir? Konkordato davası nerede açılır? Konkordato davası dava dilekçesinde bulunması gereken 286. maddeni ve yönetmeliğini hatırlatıcı nitelikte sizlere bu videoyu hazırladım. İkinci videomda ise İcra İflas Kanunu'nun 286. maddesi ve yönetmeliğinde yer alan madde içeriklerini detaylı şekilde izah edeceğim. Şimdilik hoşça kalın.